Çözüm süreci neden bitti? Neden buzdolabına kaldırıldı?
Buzdolabına kaldırılmadı, bir kere onu düzelteyim. Çözüm süreci bitti.
O kadar net, evet.
Yani öldü.
Öldü.
Yani buzdolabına kaldırmak ayrı şeydir. Yani hep bu kavramlar böyle tartışılıyor.
Ölmedi. Isıtılacak mı acaba?
Evet. E, çözüm süreci denendi. Sona doğru da gelindi ve bitti. Ve bu bizatihi örgüt bitirdi.
Neden bitti? Biraz daha açalım.
Ben açayım. Yani herkes diyor ya işte yedi Haziran sonrası işte hendekler var, iki polisin şehit edildiği suikast var Ceylanpınar'da, ardından Adana'da başka bir şey var.
Ceylanpınar'da, evet.
Ama hiç böyle bu, bu çözüm sürecini millet çok istedi. Kürtler çok istedi. Analar ağlamasın, işte bu işten zarar görenler yani pek e, sosyal siyasal hayata entegre olsun, e, bir şekilde çözülsün e, istendi.
Evet.
E, İlk günden beri P K K bunu istemedi. Yani Öcalan'ın iradesine e, karşıyım diyemezdi örgüt, demedi. Ama ilk mektubu götüren e, heyet, İmralı'dan alınan ilk mektubu Selahattin Demirtaş'ın da içinde olduğu heyet götürüp Kandil'de K C K yöneticilerine verdiği zaman, bizatihi onların ağzından dinlediğim için söylüyorum, o ilk heyetin orada olanların ağzından öpüp diyor mektubu başına koydular. Ee, selamını aldılar. Sonra mektubu açıp baktıktan sonra da fırlattılar masaya. Böyle şey olmaz dedi. Dediler. Biz bunu saha komutanlarımıza kabul ettiremeyiz. Bizim tarihimizdeki en güçlü olduğumuz anda biz niye çözüm süreci yapacakmışız? Şimdi bu dışarıda dedikleri bu değildi.
Aslında baştan bir reddediş olduğunu söylüyorsun.
Tabii tabii baştan bir kere bu böyleydi. Baştan kabul etmedi peki bunu. Ama kamuoyu önünde Öcalan'ın iradesine direkt karşı çıkmak e, yani bu örgütün yapısında yok. Karşı çıkmıyormuş gibi görünüp e, Öcalan'ı boşa çıkardılar, süreci boşa çıkardılar, sürekli bitirmek için bahane aradılar. Şimdi kronolojik olarak bakacak olursak Öcalan'ın mektubundan sonra ilk şeyi e, silahlı güçlerin ülke dışına çıkmasıydı.
Evet.
Ve bu talimatı verdi. Örgüt direndi. Biz işte silahlarımızla çıkarsak e, ne olur? E, provokasyon olur, operasyon olur, e, yolda çatışma çıkar, şöyle olur. Aslında çıkmak istemiyorlardı. Daha sonra Sayın Cumhurbaşkanı silahlarıyla çıksın dedi. Yani normalinde hani silahları bırakmaları lazım, silahları gömmeleri gerekiyordu. Örgüt çok direnince hani işin işi tıkayan bu olmasın, bu mesele olmasın diye Sayın Cumhurbaşkanı'nın, ben aslında bu tarihlerin hepsini size getirdim.